Evinizde durduk yere en sevdiğiniz eşya kırıldı mı? Sapasağlam çocuğunuz bir anda hastalandı mı? Eşinizle aranıza anlam veremediğiniz bir soğukluk mu girdi? Belki de sebep, dün akşam kapınızı çalan o misafirdir. Büyük Arif İbn Arabi Hazretleri buna, şeytanın insan suretindeki gölgesi der. Ve o gölgenin yuvanızı nasıl bir karanlığa boğduğunu birazdan duyduğunuzda, tüyleriniz diken diken olacak. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Ey gönlü daralan kardeşim! Ey yuvasında huzuru arayan! Ey niçin bereketim hanemden çekildi diye geceleri sessizce Rabbine yakaran! Bu video tesadüfen karşına çıkmadı. Bu senin için bir işaret, bir şifa davetidir. Çünkü bu manevi yolculuğun sonunda sadece bir teşhis değil, bir arınma bulacaksın. Bu videonun sonunda seninle birlikte hanen için, kalbin için ve ümmeti Muhammed için öyle bir dua edeceğiz ki, İnşallah o duanın hürmetine gözyaşlarınla birlikte içindeki bütün ağırlıklar akıp gidecek, evin kapıları şerre kapanacak, rahmete ardına kadar açılacak. O ana kadar sabırla ve kalp kulağınla dinle. Unutma o detayı. Şeytan bazen kapıdan değil, misafirin kalbinden girer. Bazen ayakkabıyla değil, sahte bir kahkahayla girer. Bazen gece değil, gündüz çay içmeye gelir. Hikmet ehli der ki, şeytan akıllıdır. Senin evine dua ve zikir varken doğrudan giremeyeceğini bilir. Ne yapar? İnsanları kullanır. Onların bedeninde gizlenir, dilinde saklanır, gözünde pusuda bekler. Sen hoş geldin derken aslında şeytana buyur, evim senindir demişsindir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne müthiş buyurur. Kötü arkadaş, körük üfleyen demirci gibidir. Ya elbiseni yakar ya da evini is kokutur. İşte bu, nebevi ölçüden yola çıkan arifler, dört tip insanı tarif eder. Bu dört tip insan, şeytanın dört atlısıdır ve her eve uğrarlar. Birincisi, dili zehir, kalbi fitne olan dedikoducu. Bu tip insan evine girdiğinde sanki hanene zehirli bir yılan süzülmüş gibidir. Oturur, çayını içer, tatlı tatlı konuşur.
Ama her kelimesinde gizli bir zehir, her cümlesinde manevi bir hançer vardır. Vallahi söylemek istemem ama sırf sana güvendiğim için anlatıyorum der. Ve başlar. Aileleri birbirine düşürmeye, karı kocanın arasına şüphe tohumları ekmeye. O gider, arkasından fitne tohumları bırakır. Sen sulamaya devam edersin. O gittikten sonra eşinle sebepsiz yere tartışırsın. Huzurun kaçar. Çünkü o kişi evine sadece bedeniyle gelmedi. Yanında şeytanın görünmez ordusunu da getirdi. İkincisi, gözü ateş, niyeti kül olan hasetçi. Bu tip insan evine girdiğinde sanki bir manevi yangın kapının eşiğini yalamış gibidir. Gözleri bir tarayıcı gibi gezer. Perdelere bakar, halılara bakar, çocuklarının kıyafetini inceler. Maşallah eviniz ne güzel der. Ama içinden keşke yerle bir olsa diye geçirir. Çocukların ne kadar başarılı der. Ama kalben inşallah hasta olurlar diye dua eder. Değerli dinleyen, ariflerin bu konudaki sözleri tüyler ürperticidir. Haset edenin bakışı ateşten daha yakıcıdır. Ateş sadece dokunduğunu yakar. Ama haset eden göz, baktığı her şeyin bereketini yakar. O evden çıktıktan sonra bereketin, delik bir kovadaki su gibi avuçlarından akıp gider. Üçüncüsü, kalbi karanlık, Allah'tan gafil olan günahkar. Bu kişi Allah'tan korkmaz. Haramı helali ayırmaz. Evine girdiğinde sanki karanlık içeri süzülmüş gibidir. Melekler o evden kaçar, şeytanlar sofraya oturur. Bu abartı değil. Arifler der ki, Allah'ı anmayan kalp şeytanın evidir. Böyle bir kalp taşıyan kişi nereye gitse oraya şeytanları davet eder. Eğer bu kişi senin evinde rahatça günahı övüyorsa ve sen sadece susuyorsan, unutma, sessiz kaldığın her saniye o günaha ortak olursun. Dördüncüsü, yüzü dost, özü düşman olan münafık. Bu en sinsi, en tehlikelisidir. Çünkü diğerlerini belki tanırsın ama bunu tanıyamazsın. Sana gelir, yüzüne güler. Arkandan bıçaklar, yüzüne canım kardeşim der. Arkandan Allah belasını versin der.
Büyükler der ki, münafık şeytanın ta kendisidir. Hatta şeytandan daha tehlikelidir. Çünkü şeytan düşmanlığını gizlemez. Ama münafık gizler. Sırrını emanet edersin, ertesi gün herkes bilir. Hatta o sırrı başkalarına anlatır, gülerek. Peki ne yapacağız? Manevi korunma kalkanları. Belki diyorsun ki, bu saydıklarım benim akrabalarım. Ne yapayım? Hikmet kaçmakta değil. Hikmet uyanık olmaktadır. O büyükler der ki, zehirli yılanla yaşayabilirsin ama onu koynuna almazsın. Ateşle ısınırsın ama üstüne atılmazsın. İşte dört kalkanın. Bir. Manevi mesafe. Zorunlu değilse evine alma. Asıl ayıp evini korumasız bırakmaktır. İki. Kutsiyet sınırı. Girmek zorundaysa mahremine sokma. Yatak odası, çocuk odası senin kalendir. Üç. Ruhani arınma. O gittikten sonra pencereleri aç. Besmele ile Ayetel Kürsi, Felak ve Nâs surelerini oku. Dört. Kur'an'ın nuru. Evini Kur'an'la koru. Bakara suresi okunan eve şeytan giremez. Ve en ağır soru: acaba sen başkalarının evine girdiğinde bu dört tipten biri misin? Eğer öyleyse Rabbim hepimizi affetsin. Önce kendimizi düzeltelim. Ve şimdi söz verdiğimiz o an geldi. Omuzlarındaki yükü bırak. Gözlerini kapat. Dünyanın bütün gürültüsünü, bütün yorgunluğunu dışarıda bırak. Şimdi sadece sen varsın ve seni senden daha iyi bilen, yaralarını sarmaya kadir olan Rabbin. Haydi bir çocuğun annesine sığındığı gibi, o masumiyetle, o teslimiyetle, gözyaşlarımızla ona sığınalım.
Ey Rabbim! Ey kalplerin ve evlerin yegane sahibi olan Yüce Allah'ım! Ey her şeyi gören, her şeyi bilen, her şeyi koruyup gözeten El-Hafiz! Ey kullarına sonsuz şefkat ve merhametle muamele eden Er-Rahman, Er-Rahim! Bizler aciz kullarınız. Kapına geldik. Yüreğimizde birikmiş hüzünlerle, hanemizde düğümlenmiş sıkıntılarla sana sığınıyoruz. Bizi kapından boş çevirme Allah'ım. Bizi dili zehirli olanların şerrinden koru. Bizi gözü haset dolu olanların nazarından koru.
Bizi kalbi karanlık olanların fitnesinden koru. Bizi yüzü iki olan münafıkların tuzağından koru Allah'ım. Ya Rabbi, bugüne kadar bilerek veya bilmeyerek evimize aldığımız, kalbimize sızan tüm bu kötü niyetlerin bıraktığı izlerden, ağırlıklardan, karanlıklardan evimizi, ruhumuzu, bedenimizi sen arındır Allah'ım. Yıllardır omuzlarımızda taşıdığımız bu yükleri sen bizden al Allah'ım. Evlerimize huzur ver, yemeklerimize bereket ver, ailemize sağlık ve afiyet ver. Kapımızı şeytana ve onun insi ve cinni dostlarına kapatmayı, meleklerine ve salih kullarına sonuna kadar açmayı bizlere nasip eyle. Ya Şafi, haset yüzünden hasta olan bedenlerimize, huzursuz olan ruhlarımıza şifanı ulaştır. Ya Fettah, fitne yüzünden kapanan rızık kapılarımızı, gönül kapılarımızı hayırla sonuna kadar aç ya Vedud. Aramıza sokulan soğukluğu gider, eşlerin, evlatların, kardeşlerin arasına sevginle, adınla muhabbet ver. Ya Tevvab, başkalarının yuvasına bu kötü sıfatlarla gidenlerden olduysak, tövbemizi kabul eyle, bizi ıslah eyle, bizi affeyle. Ve şimdi bu duaya ekranları başında kalbiyle, gözyaşıyla, samimiyetle amin diyen her bir kardeşimin yuvasını da kendi himayene al. Onların da kalbindeki en gizli yaraları sen sar. Dertlerine deva, hastalıklarına şifa, borçlarına eda nasip eyle. Ümmeti Muhammed'in hanelerine huzur ve selamet yağdır Allah'ım. Amin. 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 Ya Mu'in.
Kıymetli kardeşim, gözlerini açabilirsin. O gözyaşları, arınmanın, teslimiyetin ve duanın kabulünün müjdecisidir inşallah. Sen artık sadece bir izleyici değilsin. Sen, bu duayla birlikte yuvasının manevi bekçisi, bir dua elçisisin. Sen, bu hikmet halkasının en değerli, en özel parçasısın. Bu emek verilerek hazırlanan hikmetli sohbetlerin daha çok kardeşimize ulaşmasına, karanlıktaki yuvaların aydınlanmasına vesile olmak istersen, Allah rızası için kanalımıza abone olarak bu rahmet halkasına sen de katıl.
Bu videoyu yuvasında huzur arayan bir sevdiğinle paylaşman, belki de ona yapacağın en güzel hediye, en makbul dua olacaktır. Unutma, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Ve son olarak bu manevi arınmayı ve niyetini kalbine mühürlemek için o samimi gözyaşlarınla birlikte yorumlara hep birlikte şunu yazalım. Kapımı şerre kapattım, rahmetini açtım ya Rabbi. Amin. Yaz ki melekler bu niyete şahit olsun. Yaz ki şeytan bu kararlılığından ümidini kessin. Son söz İbn Arabi'den. Evini korumak istersen kapını herkese açma. Çünkü bazı misafirler rahmet getirir, bazıları lanet, bazıları bereket taşır, bazıları felaket. Sen seç. Ya evin cennet bahçesi olsun, ya cehennem çukuru. Karar senin, kapı senin, seçim senin. Allah'a emanet ol. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.